Dinliyoruz. Bize verdiğini ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilmiyoruz değil mi? O yüzden dinlememiz gerekiyor.
Ben biliyorum.
Anlaştık mı? Anlaştık mı? Dinleyelim.
Anlaştık.
Aa, bize sürpriz bir şey veriyor. Sürpriz bir hediye. Bu hediyeyi Bismillah diyerek ekeceğiz tamam mı?
Ekmek.
Ekmek mi? Buğday mı? Hayır bakalım.
Busem. Dur Busem.
Ve küreğimizle karıştırıyoruz.
Evet çocuklar.
Saksımıza döküp karıştıracağız.
Karıştırdın mı? Aa. Evet bakalım karıştırın hadi.
Tamam tamam hocam.
Evet.
Ve
Karıştırın.
kovamıza, kovamıza, kovamıza döküyoruz. Hadi bakalım saksımıza. Evet. Bunu ben çekiyorum.
Yo ben çekmiyorum video alıyorum. Karıştırıyor musunuz?
Karıştırıyoruz evet örtüyoruz üstünü.
Evet. Tamam hocam.
Ben ettim anne.
Tamam kalsın kovan orada oğlum.
Gitmiyor mu?
Çömelirsek daha güzel. Annelerimiz yüzleri Karıştırdı mı herkes?
Elif, Elif yerine, yerine Elif.
Geç yerine yeterli. Çömeliyoruz. Yerine geç. Elifciğim yerine geç yavrucuğum. Bismillah dedik mi? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.